Hayırlı günler hocalarım. Yüze vurmanın yasak edilmesiyle alakalı hadis-i şerifimiz İzâ qâtele ahadukum felyectenibil vecih. Sizden biriniz birine vurduğu zaman yüzüne vurmaktan sakınsın buyuruyor Peygamber Efendimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetiyle. Bu hadisimizin izahı ise bu hadisi şerif bir insana vururken onun yüzüne vurmaktan açıkça nehyetmektedir. Yani yasaklamaktadır. Nehyin zahiri yüze vurmanın haram olduğunu gösterir. Bu nehiyin sebebi yüzün insanoğlunun en şerefli parçası olmasıdır. En önemli ve hayati kıymeti bulunan bir hayli uzuv yüz kısmında toplanmıştır. Yüz aynı zamanda bütün vücudu ve şahsı temsil eden bir uzuvdur. Bu sebepten dolayı kişinin kölelerine veya çocuklarına vurmasının icap ettiği durumlarda yüze vurmaktan sakınması gerekmektedir.